Üçüncü kayınvalidem Hüsniye Sultanım. Ay çok şükür koşarak geliyor.
Çok şükür.
Maşallah.
Ay çok teşekkür ederim.
İğneyi yedin.
Evet, iğneyi yemek gerekiyormuş. Korkunun çaresi yok.
Hastalık çok zor gerçekten.
Evet.
Güzel bir tadım seni bekliyor.
Vallahi çok heyecanlıyım. Tatlıya da çok ihtiyacım var şimdi.
Bak bakalım.
Oldukça lezzetli. Biraz daha mı acaba yumuşak olsaymış ama çok lezzetli.
Kıvamını çok sevmedin. Ha? Lezzetini sevdin.
Evet.
Şeyler nasıl? Ganajları.
Güzel eritmişler, üzerine güzel dökmüşler. Yani eşit dağıtılmış hepsi.
Tatlarını da sevdin.
Tatlarını da sevdim. İşte sadece birazcık daha yapışsaymış üstüne. Kuru kalmış biraz keki.
Peki. Hüsniye abla niye tutmadın Nurten ablayı?
Aslında pek Nurten'i tutmak işime gelmedi.
Aa.
Gerçekten işime gelmedi.
Niye öyle diyorsun?
Ee, Nurten'i severim. Özlem'i de severim yarışmacı olarak. Ama Özlem'in bir ağzının payını alması gerekiyor. Gitsin, gitsin bakayım ne yapacak Nurten'siz. Nurten'le Özlem karpuzla peynir gibi. O giderse olmaz.
Nurten abla, Nurten abla gerçekten şu an gitmiş yani, oğluyla gitmiş.
Ah yine takıldım.
Hiçbir fikrim yok yani, tadım ne olacak, nasıl final olacak. Beraber göreceğiz. Şoktayım yani.
E, Özlem'i göreceğim ben. Çok merak ediyorum.
Yo, ben de Özlem'i merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Çünkü Nurten kayınvalide yoksa otomatikman bugün elenen belli gibi bir şey oluyor yani.
Evet.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Hayırlısı, öğreneceğiz. Afiyet olsun, yine parçaladın kendini.
E, evet yine parçaladım yani. Bazen tabak konuşmak istiyor benimle. Acaba Hatice mi burada?
Sen demiyorsun ki suyu alırken oraya <laughs> şey yapıyorum diye.
İlla onu anlamlandıracağım. Çünkü hayatta tesadüflere inanmam. Rastlantılara inanmam. Bunun tatlısı daha hafif geldi. Ondaki kuruluk yok. Daha bir tutmuş kekini.
Bu da mı kuru geldi sana?
Yo, diğer tabağa göre daha iyi geldi.
Daha iyi. Şey, soslarda fark var mı?
Biraz daha hafif bunun tadı, daha keyifli, evet.
Daha mı iyi yani demek istiyorsun?
Gerçi çikolatanın tadı aynı ama tadı, keki daha hafif.
Hmm. Beğeniyor musun, beğenmiyor musun anlamadım. Daha böyle bir şey olmadın.
Ee, ama ben hep e, coşku beklediğim için coşmadım.
Coşmadın.
Hmm desin, tutkuyla yapışayım ben o tabağa. Öyle bir şey yok.
Tamam, bakalım.
Olmamış, keki olmamış. Hiç olmamış hem de. Zaten çikolatası aynı çikolata ama olmamış. Keki yapmayı becerememiş.
Hı.
Neden acaba?
Sorarsın kimse.
Bir de kekin değişik bir tadı var.
Ya surata bak ya.
Anlamı olmayan bir kek. Kek olduğunu ifade edemiyor bile. Çok anlamsız. Bir anlamlandıramadığım bir tadı var. Gerçekten pişmanlık dolu bir tabak. Adalı'nın olabilir. <laughs> Direkt olmamışsa Adalı'dır.
Başımıza taş düşse Adalı'dan şu anda yani.
Evet.
Onu anlıyorum ben.
İnşallah Hatice'nin değil.
Soslar
Sosunun birbirinden hiçbir farkı yok ama önemli olan hiçbir farkı yok.
iyi yani hepsi.
Ama ben burada yine keki değerlendireceğim yani.
Tamam, anladım. Zaten çok yüz vermiyorsun soslara belli.
Bunun tadı oldukça güzel. Gerçekten bunu çok beğendim.
En çok bunu mu beğendin?
Evet.
Şu ana kadar evet. En güzel şeyi ona söyledin şu an. Bu mudur? Brownie böyle mi olur?
Bence böyle olmalı. Doyurmuş. Ben bayağı yedim.
Ay bayağı yedim, ben de onu diyecektim. Afiyet olsun.
Bu, bu kadar yiyip çok sağ ol. Buna yüksek puan vermeyeceğim ama.
Ya niye? Bak ya. Ay çok fenasın. Yarısını yedin. Niye Hatice öyle güzel yapamaz mı?
Yok, yapar. Gerçekten şu an burada yediğim en lezzetli brownie bu.
Ama kaç veriyorsun söyle bana.
Tabii beş vereceğim, hakkını yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Dördüncü tabak beş puan.
Bir,
Üçüncü tabak bir puan.
dört,
İkinci tabak dört puan.
bu da üç.
Birinci tabak üç puan. Bugünlerde sen bayağı puan dağıtıyorsun.
Evet, dikkatli oluyorum.
Dikkatlisin.
Nurten de yok, daha dikkat etmem lazım.
İlk tabağa üç puan verdik. Bu hikayede tek yanan var. O da bu tabak. Herkes iyi kötü bir puan aldı. Hemen öğrenelim kimlere kaç puan gitmiş. Hüsniye kayınvalidemden üç puan kime gidiyor?
üç puanın sahibi gelinimiz final final. Açar mısın kimmiş?
Hatice.
Hatice. Tüh.
Yani çok güzel puan da attın. Yani üçe asla sevinemiyorum. Çünkü e, iyi puanlar almadım. Yani neye göre değerlendirdin, neyi yedin, nesi eksikti, yani nesi olmamıştı. Sadece evet güzel, hoş. Diğeri bundan biraz daha hafif. Anne biz hafif tatlı yapmıyoruz.
Hatice, brownie'yi yaparken şu üstündeki muhallebisini biraz daha az kaynatsaydın kekini yapışıp tutacaktı.
Çok az kaynat.
Yani çok güzel puan da attım. Ona rağmen dağıttığım en yüksek puanların en düşüğü sana geldi. Burada kendini bir sorgulayacaksın. Beni sorgulamayacaksın.
Yok, kendini sorgulayacaksın değil. Ben neyi kaynattığımı, ne ettiğimi çok net biliyorum yani. İçerisinde bunun çikolata vardı, damla çikolata ve büyüklerinden. Siz onu ya yapışmamış diye üç mü verilir?
Yapışmamış. Peki biraz daha yumuşak olurdu.
Yapışmamış diye üç mü verilir ya? Onun üzerinde ne puding vardı, farkında mısın sen? Değilsin.
Biz brownie pasta.
Puding yapışır mı? Tamam, üzerinde puding, pudingin üzerinde ganaj vardı.
E tamam o zaman şeyi de tutsa.
Puding nasıl içeri girer? Yani bir tatlının bir kekin üzerine koyduğunda nasıl geçer?
Hayır, için, içine şöyle girecek. Eğer kekin biraz daha yumuşak olursa tutacak, yapışacak birbirine.
Ay kusura bakma, ben onu yapıştıramadıysam bir dahakine artık yapıştırıcı getireyim. Tövbe yarabbim. Yani biz katlarını biz mi koyuyoruz? Yapış...
Onlar başarmış ama bak o özellikle tutmuş, üstüne döktükleri tutmuş.
Aha. Hı hı.
Ee, bununki biraz daha zorlamış.
Uzaktan bakıyorum ben, bariz kat kat gözüküyor yani o verdiğin, yani katı gözüküyor. Nasıl tutmuş olabilir yani? Ya, oraya kadar gelip zahmet bile etmek istemiyorum ayaklarıma.
Tutmuş. Hayır hayır, ben bunu böyle çekince bak bu buradan ayrılıyor ama onunki ayrılmıyor, tutmuş. Bırak.
Ya neye göre yorum yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Vallahi armudun sapı üzümün çöpü diyorum ya, gerçekten haklıyım. Neymiş? Kekin üzerindeki puding ayrılıyormuş. Vah, ne yapacağım ben, ayrıldı şimdi o ya.
Yedikçe yemek istedim o tabağı. Kiminse helal olsun.
Sen zaten her şeyi yiyorsun.
Her şeyi yemem. Lezzet ayrıcalıktır.
Hiç istemediğimiz bir şey oldu. Gelinimize daha düşük puan verdik. Şimdi bundan sonrakiler maalesef hediye geliyor. Kayınvalidemiz bu tabağa da tam dört puan verdi. Bakalım senden kime bir hediye geliyor? dört puanın sahibi gelinimiz. Senden kime hediye gidiyor? Aç bakalım. Merve Tekin. Mutlu olmadın.
Yani aslında mutlu oldum. Övgü dolu sözler aldım tabağımdan. En azından beğenerek yediniz. Bunu biliyorum. Evet, dört güzel bir puan ama beş de alabilirdim dördüncü tabak çıkmasaydı karşınıza.
Evet, dördüncü tabak efsane yaratmış.
O nasıl yaratmış ben hala zaten hayretler içerisindeyim de. Ee, Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gelinizi aradınız. Büyük ihtimal onu Hatice'nin yaptığını düşünerek dört verdiniz. Hatice sana da teşekkür ederim. Senin sayende ben dört aldım bu arada. Senin olduğunu düşündü onu kayınvaliden çünkü.
Hayır, beni düşünerek de dört vermesine ne diyorsun yani?
Yoksa vermez.
Hadi ben çıktım onun altına. Beni düşünerek dört vermek ne demek? Biz başkasına kazandırmak için mi burada?
Normalde çok puan dağıtmayan bir kayınvalide ya kendisi, o yüzden söylüyorum. Seni aradı. Seni iyi bir şeyde aradı bence.
Evet.
Bu konuda onu tebrik ediyorum.
Tamam da yani dört vermesi mantıklı mı? Aa, bunda gelinim çıkabilir ama bu dört. Ma-
Ama iki vermesinden bir vermesinden iyidir ya, ondan bahsediyorum.
Allah'ım hala anlamıyorum. Bu Hatice'nin tabağı diyerek dört vermesi iyi bir şey değil Merveciğim.
Hayır, o seni beş verdiği tabakta aradı. En kötü ihtimal bunda çıkarsa bu da dört olsun.
Ya Merve bile beni anlamış Hatice.
Hayır, sen o tabağı yerken bile
Merve bile.
Merve bile beni anlamış.
anne Merve bile diye şu an anlayıp da sarılmaya çalışma. Sen o dörtteki tabağın benim olmadığını anladın ama arada kaldın. Hatta dedin ya ben ona beş vermek istemeyeceğim. Sonra yok yok hakkını yemeyeceğim dedin.
Bir şey soracağım.
Sen iki de resmen beni sandın ya.
Ee, Hüsniye Hanım,
İkiyi resmen ben sandın.
Neden sen sandım? En güzelini Hatice yapar. Ne yapayım? Şöyle mi yapayım? En kötüsünü Hatice yapar. Geleyim şurada en kötüsüne ben beş vereyim. Yok benim öyle bir imzam yok. Yok öyle bir şey.
ben bir şey sormak istiyorum.
Zaten en kötü, en kötü tabaklarda asla arama yapamamışsam zaten direkt veriyorsun.
Peki
Versinlerdi zaten birileri.
dördüncü tabağın kime ait olduğunu düşünerek vermeyeceğim o puan dediniz.
Dördüncü tabağı.
Evet, ben buna yüksek puan vermeyeceğim dediniz ya, kim düşündünüz onu?
Hiç kimseyi düşünmedim.
Siz altında birini düşünmeseniz o sözleri sarf etmezsiniz.
Hayır Merve, hayır.
Gerçekten.
Hayır. Zaten şöyle bir gün öyle bir puan vermek istersem çok güzel olmuş deyip altını çizerim. Ama bu Merve'ye aittir diye düşünüyorum.
Hayır.
Bir derim bak, bunu derim. Demeden de yapmam.
Enteresan. O zaman teşekkür ederim size.
Yapmam.
Ha, zaten taban baştan bu yana yüksek puanlar alarak gidiyor. Güzel yaptığıma da inanıyordum. Hak ettiğim puan mı? Hayır, beşleri hak ediyordum. Ama yine de kötü değil. Teşekkür ederim yani. Ne diyebilirim ki size şu an?
Çok daha güzel bir hediyemiz var burada. beş puanımız var. O beş puan Merve Tekin çıkmış, Hatice çıkmış. Bakalım Adalı mı yoksa Özlem mi beş puanı kaptı? Bakalım bu birden kim çıkacak? Aç da görelim.
Aa!
Merve Adalı.